Yabancı uyruklu evlilikler ve boşanmalar hukuki zeminde kompleks bir süreci işaret eder. Peki uluslararası boşanmalarda nafaka süreci nasıldır?
Globalleşen dünya ve özellikle göç oranlarının artması içerisinde uluslararasılık unsuru barındıran bir sürü evliliğe ve dolayısıyla yabancılık unsuru barındıran e, çocuksal ilişkilerin, hukuksal problemlerin doğmasına neden oldu. Bu noktada tabii ki bu uluslararası unsurunu ortadan kaldırmak için ülkeler kendileri arasında e, bir takım adli işbirliği protokolü ve uluslararası sözleşmeler imzaladılar. Yine nafakaların tahsilatı konusunda iki bin yedi yılında imzalanmış çocuk nafakalarının ve diğer aile nafakalarının tahsilatına ilişkin uluslararası bir Lahey Sözleşmesi vardır ve Türkiye'de bir Şubat iki bin on yedi tarihi itibariyle akit devleti olarak bu sözleşmede yer almış ve kabul etmiştir.
Peki uluslararası nafaka sözleşmesinin maddeleri nelerdir, ne amaçlar?
Uluslararası Sözleşmenin en önemli kısmı idari işbirliği protokolü kısmıdır. Çünkü bu bir odak noktasıdır. Bu protokol uyarınca her ülke kendi merkezi makamı vasıtasıyla nafaka alacaklısının da nafaka yükümlüsünün de bir takım taleplerini ivedilikle karşılamak mecburiyetindedir. Aksi takdirde nafaka gibi oldukça önem arz eden bu alacak yıllarca, aylarca tahsil edilememekte ve dolayısıyla burada çocukların çok ciddi mağduriyeti doğmaktadır. Burada oldukça önemli olduğunu düşündüğüm başka bir detay da bu uluslararası sözleşmenin yalnızca nafaka alacaklısını değil, nafaka borçlusunu da koruyacak ve ona da bir takım haklar verecek mahiyette olduğunun bilinmesi gerekmektedir. Burada başvuru yapan kişinin en hızlı, en zahmetsiz, en ekonomik yöntemle uluslararası bir alacağa kavuşturulması hedeflenmektedir. Bu noktada nafaka yükümlüsünün bulunduğu yer, fiziken bulunduğu yer, nafaka yükümlüsünün mal varlığının tespiti, nafaka yükümlüsünün verdiği paranın transferinin bile daha kolay sağlanması ve hatta gerekirse yüklenici devlette merkezi makam tarafından bu işleri üstlenmek üzere bir avukat tahsis edilmesi dahi bunlara dahil edilecektir. Burada önemli olan ve unutulmaması gereken tek nokta, ebeveynlerin yaşadığı uyuşmazlıklardan çocukların en asgari surette etkilenmesi, onların hayat standartlarının ve mutatlarının bozulmamasıdır ki bu da hukukçular olarak ve hukuk insanları olarak bizlerin görevidir.